Hep bittikten sonra bu acılar, bu sıkıntılar, efendim bu e, sorunlar, bu acıların fotoğraflarını, videolarını seyretmekle olmuyor ki yani. Biz tabii bir belediye başkanı olarak ben ve ekip arkadaşlarım yapacağımız işler sınırlı. Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Daire Başkanlığımızı söz vermiştim. Gelir gelmez onu hayata geçirdik. Kızpınar ve Adnan Menderes mahallelerimizi kapsayan beş nokta kırk iki hektarlık alanı dönüşüm alanı ilan ettik. Ve belediyemiz adına yetki almak üzere de dosyamızı Cumhurbaşkanlığına onayına gönderdik. Takibini de yapıyoruz. Öncelikle zemin yapısı riskli ve nüfus yoğunluğu fazla olan, sıkıntılı olarak gördüğümüz sekiz ilçemizde toplam yüz elli bin binayı kapsayan tarama çalışmalarımızı geçen ay tamamladık.
Ortada bir çekirdek, dünyanın etrafında bir manto, onun etrafında bir kabuk var. Biz kabuğa litosfer adını veriyoruz. Dünyanın kabuğu dünyayı saramaz, bütünüyle sarmaz, parça parçadır. Biz her parçaya bir levha deriz, levha.